Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin şu dünya hayatındaki buyruklarından, talimatlarından bir tanesi de gerek mümin erkekler olsun, gerekse mümin kadınlar olsun, onların örtünmesi gereken yerlerini örtmeleri, yani tesettür emridir. Tesettür emri Müslümanın hayatında en çok dikkat etmesi gereken temel kulluk görevlerinden, ödevlerinden bir tanesidir. Özellikle son yıllarda Müslüman kızlarımızın, Müslüman hanımefendilerin bu hususla alakalı aslında vahiyden, kitaptan, sünnetten, ayet ve hadisten, sahabe eşlerinden, sahabe annelerimizden uzak bir yaşam tarzını sanki normalmiş, sanki sıradanmış gibi benimseleri gerçekten garipsenecek bir hadise. Çünkü hayata Müslümanca, İslam penceresinden baktığımız zaman gelmemiz gereken nokta bu değildir. Tıpkı zengine zekat ve haccın farz olduğu gibi, ergenlik çağına ulaşmış her Müslümana beş vakit namazın farz olduğu gibi, Kur'an öğrenmenin farz olduğu gibi, tesettür de Allah'ın farz kıldığı bir emirdir. Tesettüre riayetsizlik, tesettüre aykırı yaşamak gerek erkekler için gerekse kadınlar için. Tesettür emrine aykırı hareket etmek tıpkı eşittir Allah'ın haram kıldığı içki, hırsızlık, kumar, sihir, büyü, faiz, domuz etini yemek, kendiliğinden ölmüş bir hayvanın etini yemek İslam'da ne kadar haramsa tesettüre riayet etmemek de aynı şekilde haramdır kardeşlerim. Bunu açıkça bilmemiz, açıkça ifade etmemiz gerekiyor. Erkekler için göbek ile diz kapağı arası, bayanlar için ise eller görünebilir, yüz görünebilir, saç bitiminden kulak yumuşağı çene altına, ayaklar topuktan aşağı görünebilir. Buraların görünmesi haram değildir. Ama bu bahsetmiş olduğumuz üç kısmın dışındaki yerlerin görünmesi haramdır. Erkeğin de göstermesi haramdır, kadının da. Kendisine nikah düşen herkese göstermeleri haramdır. Kıymetli kardeşlerim, sahabe bizim için en güzel, en iyi örnek bir nesildir. Bakın bununla ilgili birkaç tane İslam tarihinden size misaller vereyim. Evvela, Hazreti Fatıma annemizin hayatındaki bu örnek kalplerimizi yerinden oynatması gereken, yüreklerimizi hoplatması gereken bir misaldır. Hanım kardeşlerim, Müslüman kızlarımız, Müslüman hanım kardeşlerimiz, lütfen bu hususa dikkat edelim. Hazreti Fatıma annemiz vefat etmeden önce Kendisini ziyarete gelen, hastalandığını duyunca kendisini ziyarete gelen Hazreti Ebubekir Efendimizin hanımı Esma annemize ne vasiyet ediyor biliyor musunuz? Vasiyeti şu. Diyor ki beni ne olursunuz gece defnedin. Ta ki insanlar gündüz benim tabutumu dahi görmesinler. Bu vasiyeti yapıyor. Bir şey daha söylüyor. Esma annemize diyor ki benim diyor bir sıkıntım var, bir derdim var diyor. Bizde diyor Mekke'de, Medine'de, yani o coğrafyada tabutlar derin çukur tarzında değil. Biraz daha yüzeysel. Bu tabuta ben öldükten sonra eğer sarılacak, üzerine konulacak olursam korkarım ki vücut hatlarım belli olur. Ne olursunuz benim üzerime geniş bir örtü örtün deyince Esma annemiz şunu söylüyor, Hazreti Ebubekir Efendimizin hanımı. Ben diyor Habeşistan'da geniş ve aynı zamanda derin tabutların olduğunu gördüm. Ve bu derin tabutlara senin defnedilmeni eğer istiyor isen seni oraya defnedelim. Böylece hiçbir erkeğin gözü senin vücuduna ilişmez, yani seni görmez kimse. Deyince Hazreti Fatıma annemiz çok rahatlıyor. Endişesine bakın. Halbuki öldükten sonra bir insanın sorumluluğu kalkar. Mesuliyeti kalkar. Haram ve helal hadisesi defteri kapanır. Hazreti Fatıma annemiz artık öldükten sonra dahi vücut hatlarının belli olmaması için böyle bir endişe, böyle bir sıkıntıya girmiş iken düşünün bugünkü mümin hanımlar, Müslümanım diyen hanım kardeşlerimiz, kızlarımız nasıl oluyor da çok rahat giyinebiliyorlar. Vücut hatlarını belli edecek şekilde, hatta ve hatta affınıza sığınarak yatak odasındaki elbiseler, kılık kıyafetlerle dışarı çıkarcasına rahat giyinebiliyorlar ki. Bunu mümin bir kadın, mümin bir hanımefendi nasıl kabul edebilir? Biz Müslümanız çünkü. Başkalarının moda adı altında, çağdaşlık adı altında bizi yozlaştırmaya, bizi kendilerine benzetmeye yönelik bu tarz şeyleri bir mümin kadın nasıl kabul edebilir? Müslüman bir Ayşe, Müslüman bir Fatıma, Müslüman bir Hatice bunu nasıl kabul edebilir? Kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun, Nur suresindeki tesettür ayeti, yani başörtülerini omuzlarına doğru sarkıtsınlar ayeti inince sahabe kadınları kendi eteklerinden bir takım parçaları kopardılar. O ayeti duyar duymaz başlarını kapatıp evlerine gittiler ve o andan sonra hiç tesettüre riayetsizlik yapmadılar diyor.
Sahabiler de bunu işitince, sahabi erkekler bunu işitince eve gittiklerinde eşlerine ilk söyledikleri şey bu ayetin talimatıdır. Bu ayetin talimatını sahabiler evlerine, eşlerine, kızlarına söyleyince Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ertesi sabah namazında peygamberin arkasında kadınların safa durduklarını gördüğüm zaman başları kargaların başı gibiydi. Hepsi tesettürlü ve örtülüydü. İşittikleri an iman ediyorlardı. Teslim oluyorlardı. Gereğini yerine getiriyorlardı. Ey mümin anneler, ey mümin kızlar. Hazreti Ayşe annemiz bizim örneğimiz. Hazreti Fatıma annemiz bizim örneğimiz. Biz Allah'a ve Resulüne itaat etmek ile mükellef ve sorumluyuz. Hazreti Ayşe annemiz bir gün yanına bir gelinlik kıyafeti ince, vücut hatlarını, tenini belli edecek şekliyle getirilen gelinlik giymiş bir mümin sahabe kızımıza diyor ki, nasıl olur da Nur suresindeki tesettür ayetine iman eden mümin bir kızımız böyle giyindirile, giydirilebilir veya giyinebilir? O ayete iman eden bir mümin kız nasıl böyle giyinebilir diye kızıyor ve onu gönderip tekrar İslam'a uygun bir gelinlik ile oraya huzuruna gelmesine rıza gösteriyor Hazreti Ayşe annemiz. Resulullah'ın tezgahında, ilim meclislerinde yetişmiş allame bir sahabi annemiz. Şimdi ne oluyor mümin kızlarımıza? Şimdi ne oluyor mümin kadınlara? Tesettür bizim hayatımızda nerede kaldı? Şehit Kamil tesettürünün iffetinden dolayı, annesinin iffetinden dolayı canını vermişken, ecdadımız bu uğurda canını vermiş iken, bugün nasıl oldu da hayatımızdan neredeyse bitme noktasına geldi? Elbette buna riayet eden hanım kardeşlerimize, kızlarımıza bir şey demiyorum. Onlar Allah'ın rızasına uygun hareket ediyorlar, tesettüre uygun hareket ediyorlar. Ve onların yapmış olduğu şey adeta bir Meryemce duruş, Fatımaca duruş, Aişece duruştur kardeşlerim. Çağdaşlık adı altında, taklit adı altında nasıl da yozlaşabiliriz? Nasıl da rahat giyinebilir mümin bir kızımız, mümin bir hanımefendi, mümin bir kadın nasıl olur da Allah'ın emrine riayet etmeyecek şekilde tesettürden kopuk yaşayabilir? Kızlarımızı öyle yetiştireceğiz. Kızlarımıza İslam'a uygun Nur suresine, Ahzab suresindeki ayetlere uygun yetiştireceğiz. Tesettüre uygun hareket edecekler. Alınları da secdeli olacak. İffetlerine de dikkat edecekler. Haya ve edeplerine de dikkat edecekler. Çünkü onlar yarınlarının kendi nesillerini yetiştirecek anneleri.
Cennet bize de lazım, onlara da lazım. Cehennem bizim için de onlar için de aynı zamanda. Haram bizim için de geçerli, onlar için de geçerli. Onun için neslimizi kendimiz de örnek olmak şartıyla neslimizi İslam'a uygun yetiştireceğiz, tesettüre uygun yetiştireceğiz. Tesettür ergenlik çağına ulaştığı andan itibaren farz olan bir ameldir kardeşlerim. Yaş elli olduktan sonra, altmış olduktan sonra örtünürüz. Efendime söyleyeyim, hele bir haccımızı, umremizi yapalım, örtünürüz diyeceğimiz bir şey değil ki. Garantimiz var mı ertesi sabah çıkacağımızın? Aldığımız nefesi vereceğimize, vereceğimiz nefesi alacağımıza dair var mı? Bir garanti mi aldık biz? Onun için Müslüman kızlarımız, Müslüman hanımlar üzerinde oynanan bu tesettürsüz hayat, İslam'a aykırı olan giyim kuşam tarzındaki tuzağa, hileye, desiseye dikkat. Mümin bir kadın, mümin bir kızımız tesettürsüz yaşayamaz. Açık saçık gezinemez. Açık saçık yaşayamaz kıymetli kardeşlerim. Allah'ın haram kıldığı işi imanlı bir yürek nasıl yapabilir? Lütfen bu konuda daha çok hassasiyet, daha çok çevremize duyuralım, daha çok bir gündem oluşturalım. Onun için günümüz koşullarına baktığımız zaman bu husus bizim için önem arz eden bir mevzudur. Bunu siz kardeşlerimle paylaşma ihtiyacını hissettim ve ulaşabildiğimiz herkese de bunu anlatacağız, bunu ulaştıracağız değerli kardeşlerim. Çünkü sadece adımızın Ayşe, Fatma, Hatice, Sümeyye, Rabia olması yetmiyor ki. Müslümanca da yaşayacağız. Hayatımızda da Fatıma gibi olacağız, Ayşe gibi olacağız. Kurtuluşun, huzurun kaynağı bu. Allah'ın rızasının yolu budur. Mümin bir hanımefendi, mümin bir kızımız Hazreti Fatıma annemizin yaşadığı derdi, sıkıntıyı yaşayacak. Mümin erkeklere karşı ben rahat giyinemem. Yabancı erkeklere karşı ben rahat giyinemem diyecek. Bunun karın sancılarını yaşayacak. Velhamdülillahi Rabbil alemin.